Vurdum. İşte ondan sonra görevlere başlıyoruz. Bir sürü istenme var. Yani bir 100 kişi falan istemiştir kanalın yarısı falan. Şimdi ilk başta birisi diyor ki şeyle Edgar'la tekli hesaplaşmada win almazsan da istek at demiş. Ben o istek atmayı arkadaşlar şey yapmayacağım çünkü yoksa bayağı bir istek istiyor. O yüzden hatta içerisinde silmiş olduğum bir tane videom var. Şimdi bu arada neden ismi Leo Berke derseniz, bu çünkü kedim için açtım. Kankacığım vallahi bugün şanslı günündeymişsin. Çünkü orada fullemiş yanına. Ben full diye full değil diye şey yapmadım. Şimdi ben istek atıyorum. Şimdi bir dakika. Evet, isteğini attım arkadaşım. Evet, şimdi diyor ki bir tane Barley ile win almayı başarmışlar. Şimdi hızlıca alalım. Ve bunu savaş topunda demişler. Barley ile bundan sonra bir tane daha görev var. Hem de savaş topunda. Arkadaşlar aşamalı oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü artık ben de aşamalı istiyorum. Aa, bu basmış. Ah be. Yine alacağız vallahi. Ayan bunlar. Şimdi gelsinler. Tamam, burası güzel bir yer. Yok, adam gelmiyormuş arkasından. Arkadaşınızı korunsanıza. Bak sizin yüzünden oldu ya. Win almak için arkadaşlar uğraşıyor. Gerekirse uzatmalara gideceğiz ama bu şeyi görevi alacağız. Allah'tan kazanamazsan istek at dememişler. Al. Yemedi. Güzel açıyla attım o. Bizimkiler yemeseydi o benimdi de. Tamam.
O bizim şu köpek karakteri görünce aklıma bir tane şarkı geldi. Köpek uçmak istemiş, bir gün kargaya gitmiş, tırmanmış koşa koşa, balkonun kenarına birkaç kere havlayıp atmış kendini yere. Köpek ölmüş vah vah vah, karga da gülmüş ha ha ha. Şarkısı geliyor aklıma nedense. Bana almadı. Ben de canı böyle şey sandım. Yüksek sandım ama evet aldık. Evet arkadaşlar, win'i kazanmayı başardım. O görevi atanlara da çok teşekkür ederim. 9 kilo. Arkadaşlar az önce bir tane şey de demişti ki bir tane daha savaş topunda görev var dediğimde şöyle bir şey atmıştı. Demişti ki şeyle yani Barley ile bir tane savaş topu kazan. Yani savaş topunda 10 kilo al. Yani o zaman biz topa değmememiz lazım. Biz direkt adamlara odaklanacağız. 10 kilo almazsam da şey yap demiş. Hesabın ismi. Aa, bir tane de Leo gördüm. Ona da kanaldan şu anda saygılar gönderiyorum. Geçiremedik aradan. Kaç kilo aldık biz? Saymadım da daha. İnşallah bu görevi alırız. Bu Leo'yu öldürmem lazım ilk. Ben arkadaşlar bu benim kedimin hesabı. Ben yani bunda pek kasmıyorum. Ah be, kill alamadık. Beni sövdü ona. Hızlı. Hızlı ve hadi. Hadi be.
Kanka biriniz yani bana ölür müsünüz? Arkadaşlar vallahi görevdeyim. Öldürmem lazım sizi. Doğru düzgün kill sayımız bile yok. Bak böyle iki kişi üç kişi dalın, tamam mı aynı anda? Ha işte bu Leo kankacığım ölür müsün? Tamam. Defat. Ah be, 3 kille kaçırdık. Ama arkadaşlar bayağı bir killerimi çaldılar. O yüzden bence biz hak ettik. Değil mi? Neyse, sıradaki görevimiz ise baktım ben az önce. Neydi ismi? Knockout'ta şeyle oyna demişlerdi. Crow'la oyna demişlerdi. Crow zaten arkadaşlar bende olmadığı için onun rütbesine en yakın karakteri seçiyorum. Yani Buzz seçiyorum. İşi mi? Mekanın sahibi geldi. Ah be! Frank'le oynamayı bilmiyor adam. Aynen kardeşim, sen Poco'sun. Basit.
Bak git. Öldün kardeşim. Vallahi kaçacak bir yerin kalmadı. Şurada bas olmuşsun yani. Basa kafa tutuyor şeyler. Bir de şu. Ya neden en canı azlara geliyor bu? Evet arkadaşlar. Bu görevi de tamamladığımıza göre artık bitti. Evet, şimdi bu görevi de tamamladık Allah'tan. Şimdi sıradaysa Colt'la görevimiz var. Bu sefer ikili hesaplaşma yap demişler. Dur, benim şu anda bir tane arkadaşım oyunda değil. O yüzden rastgele random oynayacağız. Şimdi gelelim mekana. Aa, bunlar düşman. Çağırmıyor. Bası vallahi aldı bu. Tamam. Bunu arkadaşlar böyle hani ikinci, üçüncü olunca da kazanıyoruz ya. Öyle bir şey yok. Yani birinci olmaya çalışacağız biraz. Hesaplaşmaya geldik. Hop. Evet arkadaşlar. Bu görevi de bitirmeyi başardım. Evet. Şimdi şuradan da açalım bakalım. Bu ne? Ve de gelmiş oralar. İyi. Crate'ler bir işime yaramıyor ama en azından şey yapıyor. Karakterleri doldurmama yarıyor. Şimdi arkadaşlar bundan sonra yani bir tane daha görev var da ama şimdi girelim hızlıca. Şimdi bunu ben Nita kostümsüz şekilde şeyde hesaplaşmada şey al demişler. Bundan sonraki arkadaşlar böyle rastgele ya şey yapmayacağım. Sizden gelecek şeyi şey yapıyorum. İsteği bekliyorum. Spike.
Bir süremiz var mı? Tamam, var. Arkadaşlar, ben bunu öylesine girdim zaten. Bunun da öyle oynanmasına girdim. Bundan sonra şöyle bir tane görev yapalım mı? Şimdi bundan sonra bir tane karakter şey yapsın. Hani böyle mesela Edgar uçmasında, mesela Crow ve Edgar uçmasından seviliyordu ya. Ondan sonra Mico geldi diye onların ikisi ezilmeye başladı ya. Mesela öyle bir şey yapalım. Öyle ezilen karakterleri, eskiden sevilen karakterleri siz bulun kendi aranızda. Ondan sonra ben de birini yapayım. Evet. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.